Değerli arkadaşlar, ilçe müdürlüğü olarak biz zeytin bahçelerimizi zaman zaman kontrol ediyoruz. Ee, diğer bitkilerde olduğu gibi zeytinin de bir takım hastalık ve zararları mevcuttur. Ancak şu bahçemizde gördüğünüz şu sihir ve uğur şeklinde olanlar zeytin dal kanseri olarak biliniyor. Pseudomonas savastanei olarak biliniyor. Bakteriyel bir enfeksiyon olduğu için giriş yerlerine dikkat etmemiz lazım. Yara açılmaması lazım ve entomopatojen böceklerle iyi mücadele etmemiz gerekiyor. İleriki aşamada buralarda su ve gıda alımını engelleyeceği için ağaçta bir gelişme geriliği, ondan sonra da kurumaya doğru gidecektir. Onun için koruyucu önlemleri almamız lazım. Tedavi edici özelliği oldukça zor. Bunun için de bizim kültürel mücadeleye iyi bakmamız gerekiyor. Budamanın doğru olması lazım, yara yerinin açılmaması lazım, artıkların kesinlikle tarlada kalmaması lazım, böceklerle iyi mücadele yapmamız lazım. Budama makasını sık sık dezenfekte etmemiz lazım. Çamaşır suyuna veya izol eriğine batırmamız gerekiyor. Bunları aldıktan sonra bizi tekrardan burdu bulamacına götürür. Bu da koruyucu özelliği vardır. Bunun da ilaçlaması dört şekilde oluyor. Bunun detayını da ilçe müdürlüğümüzden öğrenebilirsiniz.